Yani üç ay sonra ilk defa çıktım.
Normalleşmenin ilk gününde kent merkezleri insan kalabalığına sahne oldu. Salgın nedeniyle uzun süredir kapalı olan restoran, kafe, lokanta, pastaneler, müze ve ören yerleri bir Haziran'da faaliyete geçti. Açılan iş yerlerinde belirlenen yeni kurallar da hayata geçirildi.
Alınan önlemlerle birlikte müşteriler içeriye maskesiz giremiyor. Ayrıca girişlerde ateşler ölçülüyor. Siz neden bugün dışarıya çıktınız?
Aslında biraz değişiklik olsun istedik gençler olarak.
Her masa arasında iki metre boşluk bırakılarak sosyal mesafe kuralına dikkat ediliyor.
Biraz erken olmadı mı? Biraz erken olmuştu. Bilmiyorum yani artık bak, bakın herkes her yer kaynıyor.
Yeni normalin ilk gününde başkentte vatandaşlar sokaklardaydı.
Ankara'da havanın da güzel olmasıyla yurttaşlar yoğun şekilde dışarıya çıktılar. Maskesiz dolaşan vatandaşlar da kolluk kuvvetlerince uyarıldı. Kimi kafede, pastanede arkadaşlarıyla buluştu, kimi de banklarda oturarak güneşin tadını çıkardı. Ancak bu duruma bazı vatandaşlardan eleştiri geldi.
Bence bunlar çok erken şimdi için. Zaten virüs hala var. Millet biraz durumu hafife alıyor.
Bu kadar bir anda açılması çok doğru değil bence.
Evde çünkü sıkılmıştık ama maske kuralı, bir buçuk metre kuralına uyduktan sonra bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Kent merkezlerinin belirli noktalarına vatandaşlar için el dezenfektanları konuldu.
Türkiye'nin dört bir yanında bulunan ve iki buçuk aydır ziyarete kapatılan müze ve ören yerleri de yeniden açıldı.